Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köpek balığı Colt kostümü var arkadaşlar. Daha bugün çıkardım. Şeyden çıkardım arkadaşlar. Şu efsaneviden çıkardım. Güzel arkadaşlar. Burada E- Edgar'ım var. Ee, Periscope Perlin var. Haydut Crow'um var. Köpek balığı Leon'um var. Cordilus'um var. Cordilus. El Primo. Böyle şeyler var arkadaşlar. Arkadaşlar ben neden girdim boşver. Arkadaşlar tek hesaplaşmada oynayacağız. Abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Arkadaşlar amacımız yirmi abone olmak. Hop. Ee, bir Colt daha var. Dynamike. Kaç abi. Keser Dynamike. Şu şeyin kostümü değil mi? Şu Dynamike sıkıntı abi bize. <coughs> Abi Dynamike sıkıntı bayağı. Ultim de olsa şunu atarım da. Ha dur, şuradaki şey ölüyor. Şuradaki şeyleri alacağım hemen. Dynamike'ı da keserim o zaman. Hadi. Hop kestim. Hop. Burada Spart. Neydi onun ismi ya? Unuttum. Ee, arkadaşlar ismini bilen varsa yazsın. İsmini biliyordum da unuttum. Abi Dynamike kaç tane var bu map'te? Ultimi de doldurdum. Aa, kaç abi. <coughs> Üç kişi miyiz? Abi ya. Of, en azından üçüncü olduk. Bir şey olmaz. Tekrar oyna. Arkadaşlar video on dakika yirmi dakika falan olabilir. Dık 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 dık. Of, Gigica var, Leon var. Bazı karakterler bize sıkıntı olabilir.
Burada bot var mıdır acaba? Hiç onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bot yok gibi. Bot maçta bot olmuyor doğru. Abi Colt'un şeyi çok kötü. Canı bayağı bir az. O yüzden hemen öyle. Hop, kestim. Abi neden ben şeye bastım? B'yi keseriz. Kaç abi birden? Kaç abi? Hop şuradadır. Bir yakından kötü oyuncu. Leon var. Leon var abi kaç. Leon oradan dürtüyor bizi. Abi şu bir şu bi'yi keselim. Asist. Aa, şunlardan bana gelen çakma arkadaş. Bu çakma değilmiş. Aa, abi çakma sandım Leon'u. Leon sıkıntı. Olsun, tekrar oyna. Team P on iki Leon. Leon yok. Birinin ismi Leon'da. Jessie, Jessie bilmiyorum. Keseriz abi. Kesemeyiz kaç. Keseriz de. Abi salamam onları sana. Abi fena vuruyor. Abi. En azından ölürsek dördüncü oluyor. O iyi kestim işte böyle. Abi hayır, küçük taret. Küçük taret şu an beni. Küçük taret öldü. Oha abi. Ya abi ya öldük. Tekrar oyna. Bir milyon tane kupa gelir sonra. Ondan bir tane Leon var. Leon bize sıkıntı olabilir. Leon baştan ölmesini isterim.
Emz var. Emz'i gördüm. Şu kutuyu da alırsak internet kötü çekmeye başladı. Şu kutuyu da alalım. Şu kutuda aa, orada Fang var. Leon. Bull. Bull'un yeniden kardeşi çıktı. Fang var şurada. Fang güçlü karakter aslında. See you. Abi internet çok kötü çekiyor. Ee, ultiyi basamam şu an. Hop. Böyle kaçarsın Fang. Abi. Ya. Ben Leon. Leon sıkıntı abi. Şu Leon. Leon sıkıntı. Kaç lan? Ultisini bastıysa ben biterim. Ah, orada gördüm. Aa, ortayı ele geçiriyor. Çalmaya başladı ortayı. Abi internette kötü çekmeye başladı tam da. Abi ya. Ya abi ilk başta Kemz geldi. Tekrar oyna. elli kupa gelmesini istiyorum bir anda arkadaşlar. Colette, Kit. Hop, başladık. Arkadaşlar video garip oldu, sessiz oldu biraz. O benim üstüme atlarsa ben biterim. Şu an o kutuyu aldı. Oradan o kutuyu atlayabilir. Onu hiç bilemiyorum. Şu an o çalda bir maymun var. Evet. Yalnız o çaldan gitti mi o? Gitmedi mi? Onu anlamadım. Yalnız bu köpek balığı atmıyormuş. Onu daha yeni fark ediyorum. Baloncuk atıyormuş. Bunu emojisinde belli ediyor zaten. Sarı atıyor.
Hop orta şu an benim Kit kötü. Kit iyi karakter de şu an pis vurur bize. Abi dur bir yerin. Heh. Ultim de doldu. Heh, geberdim. Oo, Kit var. Ya abi. Bir daha gir, tekrar oyna. Bir kez bile birinci olamadık herhalde, bilmiyorum arkadaşlar. Video sırada ne oldu biraz? Çarpı çarpı. Sen tek hesaplaşma girmeyeceğim arkadaşlar. Aa, öldük. Abi. İnternet de zaten kötü çekiyor. Abi. Ya. Kupa düştük. Sonuncu bu tekrar oynama. Bu maç bitsin sonra şey gireceğim. Knockout girelim. Knockout. Watch out, Raccoon. Şu karakter o kadar iyi değil abi. Adamın kutusunu çaldım. O. Oha, ben Sketchfit'e o kadar fazla mı vuruyorum? Ha, öldü. Piper öldürmüş. Piper kaçabilir o şeyi alıp ve ben buradan hemen. Abi. Canım çok az. Oo, kaç abi.
Şu an maçta sadece iki tane Colt var. Biri benim, biri de şu bize sıkan Colt. Ben mi attım galiba? Hayır abi. Adamın şeyini çaldık diye. Tam sonra şeyde kaç kupa geliyor? otuz dokuz. Knockout var. Knockout geliyor. Ee, knockout'ta yok, arttırmaya gerek yok. Knockout'ta bir şey almayalım ya, gerek yok. Hop. Bunu ke bunu Frank'i de kestiler. Ha, kesildi. Aa, kaç Crow. Crow gitme. See you now. Nerede abi ya? Şu an böyle bekleyemeyeceğim. Aa, vurdum. Aa, fena. Abi. Ee, kaçma. Oy, kestim vallahi üçünü de tekte. Adamlar bir arka arkaya geldi. Hadi Frank'i de kesersin. Son bul şey bul diyorum. Piper kaldı. Nerede bu? Abi geberiyorum ben. Ah, öldürdü Crow. Knockout'ta tekrar oynaya basacağım ben. Knockout. Bir daha tekrar. <sighs> Son maç olsun arkadaşlar. Hop. Bunu basmadan oyuna başlayalım. Çakma. Abi battık biz.
Hadi. Rosa ben ölsün zaten. Ben gizlice buraya girdim. Allah şu an biraz belli oldu. Şu an iyice belli oldum. Leon yerimi biliyor. Ultim de olsa ikisini de teklerim vallahi. Bak şundan ultimi doldursam. Abi. Ultimi dolduracağım. Heh. Ee, şu an Leon saklandı. Hadi Squish. Neydi ismini unuttum. Hadi Squish. Yendik. Elle. Ya abi. O çakmaymış. Hadi Squish. Squish hadi. Squish. Yendik Squish. Turu kazandık. Aa, Rosa'yı ben öldürdüm ilk önce, sonra onu söyleyeyim. Adam hemen bir hava atmaya başladı. Yok. Ee, kaybettik bu turu. Kazanma şansımız yok. Belki o ikisini beraber öldürebilirdik yani. Aa, internet kötü çekmeye başladı. Daha az önce ez, izledim. Abi ben ölürüm. Ben öleceğim valla. Sattık Squish. Şöyle. Aa. Hop yendik. Oha. Düşük kupa diye mi? Tamam. Ee, arkadaşlar bu videomuz burada bitti. Seviyorum. Durun bekleyin. Ee, bye. Bye.